Alice Harikalar Diyarında. Piyano çalmayı çok seven Alice o gün kalabalık önünde çalmak istememişti. Sıkılmış ve korkmuştu. Annesine bahçeye çıkmak istediğini söyledi. Bahçeye çıkar çıkmaz bir ağacın altına oturup güzel havanın tadını çıkartmak istiyordu. Tam bu sırada söylene söylene bir tavşan Alice'in önünden geçti. Daha önce konuşan bir tavşan görmeyen Alice onu takip ederek gittiği yeri öğrenmek istedi. Ancak tavşanın peşinden koşan Alice bir anda kendini derin bir kuyunun dibinde buluverdi. Burada bir masanın üzerinde birkaç kurabiye gözüne ilişti. Kurabiyelerden birini aldı ve tadına baktı. İşte ne olduysa o anda oldu. Alice hızlı büyümeye başlamıştı. Alice hemen başka renkte ve bu şekilde olan diğer kurabiyelerden birini attı ağzına. Bu kez de küçülmeye başladı hızla. İyice küçülen Alice duvarda gizli bir kapı olduğunu fark etti. Kapıyı açınca karşısında güzel ama çok garip bir bahçe buldu. Bir çekirge kocaman bir mantarın üzerinde gazete okuyordu. Hemen yanında duran kedi ise şaşkın şaşkın Alice'e bakıyordu. Alice gördüklerine inanamıyordu. Az ileride iki iskambil kağıdı gördü. Ellerinde fırçalar, çiçekleri boyuyorlardı. "Ne yapıyorsunuz böyle?" diye sordu Alice. "Bu kraliçenin emri," dedi kağıtlardan biri. Tam bu sırada ortaya çıkan askerler ne olduğunu bile anlayamayan Alice'i yakaladılar. Hemen kraliçenin huzuruna çıkardılar. Tavşan, çekirge, kedi, herkes buradaydı. "Sen çiçeklerin boyanmasına engel olmuşsun," diye bağırdı kraliçe. Oradakiler bir ağızdan "Evet, Alice suçlu," diye bağırdılar. "O zaman onu cezalandıralım. Bir daha asla piyano çalmasın," dedi kraliçe. Bu arada Alice'in aklına yanındaki kurabiyeler geldi. Kendini büyütenlerden birini ısırdı. Aceleyle ve hızla büyüdü. Artık oradan kaçmak hiç de zor değildi. Koşmaya başladı. Arkasında onu kovalayan iskambil kağıtlarından kurtulmak için daha hızlı koşmalıydı. İşte tam o sırada ayağı takıldı ve düştü. Gözlerini açtığında kendisini bahçedeki ağacın altında buldu. "Oo, evdeyim işte," diye bağırdı. Hemen evine koştu. Herkes bıraktığı yerde onu bekliyordu. Piyanonun başına oturan Alice büyük bir çalma isteği duydu içinde. Kraliçenin ona vermek istediği cezayı düşündü ve çalmaya başladı. Bitirdiğinde salondaki herkes onu alkışlıyordu. Alice o günden sonra hep kalabalık